Bazırgan Gümrüğü, İran Bazırgan Gümrüğü'ndeyiz şu an. Ee, şu an bir arkadaşımızın e, ha, gümrük halatı koparılmış şu an. Bu araçlar Türkiye'ye geçmek için beklemekteler. Ee, biz yetkililere söylediğimiz zaman işte e, öyle bir şeyin olmadığı söyleniliyor. Bakınız, halat koparılmış. Mühür tarafından da mühüre hiç dokunulmamış. Bu İran mühürü.
Bir araba daha var. Bir araba daha var.
Durum bu.
Gel.
Diğer bir tane aracı da gösterelim. Diğer araçları da gösteriyoruz şu an. Diğer araç da burada. Aynen bunlar da işte
Aynen.
mühürleri koparılmış, araçlara bakılmış.
Evet.
Ee, yüklerinde çalınma var, eksiklik var. Mühür sağlam ama halatlar koparılmış. Durum bu. Bazı yetkililere söylediğimiz zaman işte böyle bir şeyin olmadığını, şoförlerin uydurdukları söyleniliyor. Bu da diğer üçüncü araç. Buyurun efendim. Buyurun. Bu da halat koparılmış. Yük de, yük de pirinç. Bu yükte de, bu yükte de eksiklik var.
Şuraya komple almışlar.
Mal çalınmış.
Burayı komple almışlar.
Şu sırayı komple almışlar, çalmışlar. Tarih yirmi bir Nisan iki bin yirmi. Evet, şu an bu araçlar Türkiye'ye geçiş için sırada bekliyorlar. Yani parkta bekletiliyor. Bu da İran'ın ücretli tır parkı. Evet, ücretli tır parkı. Şurayı da görüyorsunuz zaten. Tır parkında işte bu teller kesilmiş. Adamlar istediği gibi girip cirit atıyorlar. Şu mühürler de koparılmış. Buyurun. Ya, yani biz yetkililere söylediğimiz zaman yetkililer diyor ki böyle bir şeyin olmadığını, işte araçlar güvenli bir yerdeler. Evet, yirmi beş şu an, şu an buradan e, pirinç çalınmış. Buyurun buradan.